Seni tanımıyordum Hrant. Fazlaca tanımıyordum fakat gördükten sonra o gün küskün bir çocuk gibi orada kaldırımda yüzü koyun uzanmış öyle büyük destansı, öylesine tıpatıp kendisine benzeyen, kendine, özgürlüğe, hak edilmiş onura. Yalnız bunlara değil, hayır. Ölecekse ölümü iyi, güzel ve doğru şeyler uğruna olsun isteyecek herkese, her büyük ölümlüye benzeyen güzellikte ve mahallenin sessiz yetimlerine güç veren dirilikte uyurkenki resmini gördükten sonra o gün artık diyorum ki kendime, vursalardı beni de Hrant gibi öyle gözü önünde Nas'ın, gözü önünde Tanrı'nın ve devletin, güvercinlerin ve şahinlerin. Vursalardı beni de ben şahsen zaptiyenin örtbas muşambasıyla değil, hayır, Agos gazetesiyle örtsünler isterdim cesedimi. Agos gazetesiyle örtsünler, ne fark eder? Yalnızca senin gibi perçemim, potinlerim, bir de biraz iş çıksın diye yoksul şairciklere benim de potinlerimde iki romanesk delik görünecek biçimde. Ki böylece resmin geri kalan kısmını güvercinler doldursun. Senin o İsa peygamberinkini andıran yakışıklı alnını kanatıncaya kadar duvara vura vura sonunda kalbimizde açmayı başardığın mucizevi gedikten gökyüzüne saçılan güvercinler. Hani şu sen susunca senin o kocaman, o koskocaman Tanrı'nın eliyle okşanmışçasına sıcak yüreğinin sesini, sessizliğin sesini, sonsuzluğun sesini açıkça işitilir kılan daha gür, daha beyaz, daha cesur kanat vuruşlarıyla gökleri çatırtatan tedirgin güvercinler. Seni tanımıyordum. Fazlaca tanımıyordum fakat vursalardı beni de senin gibi Hrant Dink, her şeyi göze alıp cenaze namazımı Tanrı'nın Meryem Ana evinde, o evin avlusunda kılsınlar isterdim bizimkiler.
Kılsınlar ne fark eder? Kılsınlar ki böylece Tanrı'yı bir mülk gibi çitlerle çevirmeye kalkışan ferisiler bütün mülklerin, mabetlerin ona ait olduğunu bilsinler. Seni tanımıyordum, evet, tanımıyordum fakat seni öyle haksızcasına, öyle mızıkçılıkla oyundan çıkartılmış bir çocuk gibi gördükten sonra dostum, büyük kalkış gününde aynı oyuna çağrılan iki kafadar gibi kalkıp da koşabilmek için sana komşu mezardan belki daha cesur, daha kanatlı şeyler, delice mizansenler hayal etmeli ve diyebilmeliyim ki vursalardı beni de senin gibi ey Hrant, bu yaşlı şakağımdan, benim de o güvey uykusunun tadından, o gençlik, güzellik uykusunun tadından, adını, kimliğini unutan cesedimi bir karambol eseri Balıklı mezarlığına defnetsinler isterdim. Üstümü de mesela Lavtacı Nazaret'in, Hamparsum'un ya da Nikola Kea'nın iyi cins bir vatan toprağı gibi demli ve bir rast semai gibi ağır, kederli Ermeni toprağıyla örtsünler. Evet evet örtsünler. Ne fark eder? Örtsünler ki böylece Efel'in şanını, kanın ve kanla karılmış gücün verdiği sarhoşluğu burada kurtlara, çakallara, şahinlere bırakıp büyük göç katarına katılmasını bilen, yani senin gibi Hrant Dink, şakaklarında ve potinlerinde delik ama boyunlarında ne haç, ne ay yıldız, ne Süleyman'ın mührü. Simurg'unu arayan bütün kanatlıların, bütün tedirgin sakaların, bülbüllerin, çayır kuşlarının ve güvercinlerin orada eskilerin sözüyle sınıfsız ve devletsiz ve çitsiz, çepersiz ve çetesiz çayırlarında ebediyetin kendi soylarına, soplarına boş verip sabah akşam yalnızca Tanrı'nın adını, yalnızca onunkini yücelttiklerini öğrensin zeologlar. Ve Simurg'un gökçe diriliğini, gökçe doğurganlığını, ölülere yaşama, taşlara kanatlanma şevkini veren bir neşide olarak ektiklerini sabah, akşam ötüşlerine.